Merhaba arkadaşlar, Mervenin Ellerinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi modelimi anlatmaya geçiyorum. Yazmanın kendi renginden zürafa atarsanız daha iyi olur arkadaşlar bu model için. Bir zürafa atıyorum. Zürafamın içine tekrar geri dönüyorum. Buraya bir küçük pırpır yapıyoruz. Şu boyda. Pırpırımızın içine batarak yukarıya çıkıyoruz. Bir pırpır daha yapıyoruz. Bunun da içine batarak ipimizi yine yukarıya alıyoruz. Sonrasında buraya bir küçük pırpır daha yapıyoruz. Bu kez yukarı çıkmıyoruz arkadaşlar. Bir zürafa atlayın. Diğer zürafaya ipimizi indiriyoruz. Bu şekilde hazırlayacağız bütün yazmamızın kenarını. Bir zürafa atıyoruz. Tekrar zürafamızın içine geri dönüyoruz. Küçük pırpır içine batarak ipimi yukarıya alıyorum. Tekrar yapıyorum aynı işlemi. Buraya yine bir küçük pırpır yapıyoruz en son. Sadece iki sıra çıkıyoruz arkadaşlar. İki sıranın sonrasında en üstte bir pırpır yapıyoruz. Bir zürafa atlıyoruz. Yandaki zürafaya ipimizi indiriyoruz.
Şimdi üst renklerimize geçelim. Yeşil ipimi alıyorum. Tatlı bir yeşil, böyle kivi yeşili diye geçiyor arkadaşlar. Burada yapmış olduğum küçük pırpırın içerisine ipimi sabitliyorum. Bu boşluğa 5 tane pırpır yapıyoruz. İğnenizle ya da baş parmağınızla ipimizin, pırpırımızın boyutunu ayarlayalım. Sonra baş parmağımızı koyarak sıkıştıralım arkadaşlar. 5 tane pırpır yaptık. Şimdi ipimi kesiyorum. İki model, yani iki tane pırpır olan şeyi yaptığımız altları boş bırakıyoruz. Üçüncüye geçiyoruz. Buraya da başka bir renkle, ben bu kez koyu ton tercih ettim. Açıklı koyulu yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine buraya 5 tane pırpır yapalım. İğnenizle pırpırımızın boyutunu ayarlayıp baş parmağımızı bastırıp sıkıştıralım arkadaşlar.
Çok tatlı rengarenk bir model olacak, şeker gibi. Şimdi krem ipimi alıyorum. Yine iki tane modelimi boş atlıyorum. Üçüncünün buradaki pırpırımızın içerisine yine 5 tane pırpır yapıyoruz. Siyah yazmaya veya lacivert yazmaya arkadaşlar istediğiniz bütün renkleri koyarak da yapabilirsiniz bu modeli. Rengarenk çok güzel durar. Bu rengimizi de tamamladık. Evet, modelim hazır arkadaşlar. Böyle tatlı rengarenk bir model oldu arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.